Hani İslam'ı öğretmek sadece işte her zaman bunu anlatıyorum ya biliyorsunuz. Ee, sadece işte namaz kılmayı öğretmek ya da ayetleri öğretmek, sureleri öğretmek değil. Hani İslam'ın e, enerjisini, İslam'ın e, daha ziyade e, ilim bazındaki durumlarını hani bunların büyüme evresinde anlatsaydınız, hani bunlardan bir tanesi bile akletse tabiri caizse diğeri de diğerine de örnek olurdu yani. Hani ikisi bir de e, belki inşallah tabii hidayet sonuçta Allah'tan e, şu an daha ziyade hidayet üzere olurlardı diye inşallah e, düşünüyorum. Ama şöyle bir şey, on dokuz ve yirmi yaş hala onlara ulaşabileceğiniz bir yaş. Yani bir şeyleri anlatabileceğiniz, öğretebileceğiniz yahut yönlendirebileceğiniz bir yaş. Hani daha ileriki yaşlarda çok daha zor olacaktır tabii ki. Yani başka birileri vesile olup eğer hani hidayetlerine vesile olmazsa, hani annenin e, belli bir yaştan sonra çocuklarına gerekli eğitimleri vermesi bir haylice zorlaşır. Çünkü yani toplumu gördüğünüz üzere medyası giriyor, işte internetiydi, oydu, buydu. Birçok onların hani kafasını, beynini çelici maalesef etken var. E, ve bu etkenlerden hani okul zamanında bile onlar okula giderlerken daha evvel, yani ilkokul, ortaokul, lisede okurlarken hani gerek işte hep bu ortamlarda onlara daha böyle dini açıdan sahip çıkmak, daha çok anlatmak vesaire gerekiyordu. Yani gerçekten şu an zamanımızda tebliğ yapmak çok çok zor. Ee, her an ilgilenmemiz gereken bir dönemde yaşıyoruz. Ama ulaşabilir misiniz? Evet, yine ulaşabilirsiniz. Hani ben dua vesaire, virt, zikir onları veririm ama yani bunlar e, hani hep söylüyorum ya, hal dili var, kal dili var diye. Yani biz elbet duamızı edeceğiz ama e, bir şeyleri paylaşmak, onlarla e, çok kaliteli zamanlar geçirmek ve bu kaliteli zamanlar içerisinde onlara İslamiyet'i anlatmak, dinimizi anlatmak çok daha farklı bir etki yapıyor. Yani çok daha büyük etki yapıyor hatta ki. E, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şimdi on dokuz yaşınızda bir kızınız var. Mesela şimdi benden bu konularla ilgili danışmanlık alan insanlar var. E, gerçekten aradaki farkı çok kısa bir zaman içerisinde fark ediyoruz. Mesela e, şu an on dokuz yirmi yaşlarında ya da on sekiz yaşlarında, on beş yaşlarında vesaire çok ailenin e, çocuğuna eğitmenlik, eğitim danışmanlığı yapıyorum mesela. E, yani böyle çok zorla namaz kılan ya da açılmayı düşünen, işte yahut tesettüre girememiş birçok genç kızımıza elhamdülillah vesile olduk. Ama bu tabii dediğim gibi böyle hemen olan bir şey değil. Hani bu çocuğa İslam'ı anlatmak, gerçekten İslam'ı hem coşku hem aşk hem enerji bazında anlatmak gerekiyor. Neden yaşadığımızı, bu hayatta neden olduğumuzu, yani buraya bizi gönderenin Rabbimizin bizden neler istediğini, hayatı ve yani hayatı anlatmak, hayatın bütün oluşumunu, kainatın bütün oluşumunu anlatmak gerekiyor. Şimdi hani danışmanlık alanlara bunları zaman içerisinde hem onların sorunlarına ve psikolojik e, Dertlerine tabiri caizse bir nevi değinerek. Yani hem motivasyon dersleri veriyorum ben mesela onların okulları ile ilgili motivasyonlarla motive dersleri vererek e, bir irtibat kuruyoruz çocuklarla. O kurma aşamasında da bir yandan e, hem de dini tebliğ yapıyorum. Hani onlar bunu anlamadan hataki yapıyorum. Yani e, mesela bir motivasyon dersinde e, aslında onu okul ve ders çalışmaya motive ederken bunun yanında da dine motive ediyorum mesela ama o anlamıyor bile. Çünkü hani e, oradaki teknik bazı şeyler şekilde söyleyince çocuk da otomatikman oturuyor. Yani mesela dün açılmayı düşünen birçok genç kızımız bugün hepsi vazgeçtiler. Hamdolsun yani. E, bu şekilde veyahut işte tesettüre girenler oldu. Yani danışmanlık alırken hani benden aslında onlar eğitim danışmanlığı alıyorlar. Eğitim danışmanlığı alırken bunun yanında da dediğim gibi dini eğitimi de ekstra veriyoruz çocuklara yani. Şimdi aynı böyle benim gibi sizin de çocuklarınıza hani ulaşmaya çalışmanız gerekiyor. Hani anlatabildim mi? Bu bapta bakmak gerekiyor. Ee, öncelikle kızınıza hani kızınızın dini altyapısını güçlendirebilirseniz yani mesela bunlarla ilgili onlara kitaplar alabilirsiniz. Özellikle benim kitaplarımı okumadıysanız ya da okutmadıysanız hani benim kitaplarımı alıp hani daha çok gençlere yönelik yazdım. Nasipler Susarsa Elhamdülillah Ne Güzel Kelamdır kitabını mutlaka alıp e, hediye edin onlara. Hani kitap aldım size. E, çok genç okudu. Gerçekten hani kendileri alıp okuyan yüzlerce genç oldu, binlerce genç oldu. Hamdolsun çok da istifade ettiler. Hani bu tür kitapları mesela ara ara onlara bu tür kitaplar alırsanız eğer inşallah bunlarla ilgili hani şeyleri devamlı konuşmak ve muhakeme etmek. İşte ayetler üzerinde düşünmek gerekiyor. Ayetlerin açılımları üzerinde düşünmek gerekiyor. Mesela bunların istişarelerini yapmak, muhakemelerini yapmak o çocukların dini olarak dini inançlarını çok daha fazla geliştiriyor. Yani hep toplumda şu anlaşılıyor. İşte tamam kız kapanmış, tesettüre girmiş, namaz, abdest tamam. İslam bu değil zaten yani. İslam sadece bu kadar değil. İslam'ın bir yönü bu. Yani İslam'ın biz enerji yönünü tabiri caizse işte o frekans yönünü, o iman yönünü kaçırdığımız için maalesef bu, bu tür şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Mesela bugün deist olmuş işte bir kızı sevebiliyor ve mesela bir süre sonra kız düşündüğü için mesela bazı konuları kendi kafasında devamlı irdelediği için tabii ki çocuğunuzun deist olmasına da sebebiyet verebilir, vesile olabilir. Yani bunlarla ilgili tabii dua edilir dediğim gibi ama mesela ben o kızı tanımanızı şahsen öneririm. Eve davet etmenizi, tanışmanızı, o kıza da tebliğ yapmanızı, belki o kızın da inşallah hidayetine vesile olursunuz. Yani bunlar asıl İslam'ın dinamikleri bunlar yani. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece dua zikir çekmemiştir. Ne yapmıştır? Çadır çadır gidip İslam'ı anlatmıştır. Yani tahkir edilse de, hakaret edilse de vazgeçmemiştir. Devamlı tebliğ modunda Hem o insanlarla, sahabelerle devamlı bir şeyler paylaşarak hem de onlara tebliğ yaparak, yani anlatarak, dinimizi anlatarak, hani konuşarak daha ziyade, değil mi? İnsanların inşallah Teala Müslüman olmasına vesile olmuştur yani. Şimdi biz buradan okumamız gerekiyor hadiseyi. Ee, ben dediğim gibi bak zikirleri, duaları vesaire hepsini göndereceğim size ama asıl olan bu. Bunu unutmamanız gerekiyor. Yani hem onlarla paylaşım. Yani mesela işte oğlunuza diyebilirsiniz, al kızı gel işte bir yere, hep beraber bir yere çıkalım, konuşalım, oturalım. Yani çocuğa önce o kıza kendinizi sevdirebilirsiniz. Yani e, o kızla anne kız diyaloğu gibi bir diyalog kurabilirsiniz. Eğer oğlunuz kesinlikle bırakmıyorsa. Yani bırakmama taraftarıysa hem çocuğunuzla aranızı açmamış olursunuz. Mesela neden deist olduğunu sorabilirsiniz. Ondan sonra ona Allah'ın ve İslam'ın ve ahiretin, onlar ahirette deistler ahirete inanmıyorlar. Allah'a da yani Allah olarak değil aslında da işte bir büyük bir gücün var olduğuna inanıyorlar. Çünkü artık ben hani bir programda da demiştim, ateizmin son çırpınışlarıdır deizm demiştim. E, çünkü ateist olamadılar. Çünkü artık Allah'ı inkar edemiyorlar. Deist oluyorlar. Yani büyük bir gücün varlığını kabul etmek zorunda kalıyorlar ama onun emir ve yasaklarını kabul etmek istemiyorlar. Kendi kafalarına göre yaşamak istiyorlar. İşte siz mesela hani madem büyük bir güç var, bu gücün de bizden bekledikleri var ve bunun hesabını sormayacak mı?
Öyle yani şimdi deistlerde genelde ahiret inancı yok. Ahiret inancı yani olmadığı için yani bir büyük bir güç var. Evet yani orada bir kilitleniyorlar. Tamam, bu kabul diyorlar ama bunun ötesi e, yani ahiret inancı noktasında çok ciddi desteklemeniz gerekiyor. Yani yani Rabbi Zülcelal işte mesela göz vermiş, gözün göreceği evren vermiş, işte gözün göreceği renkleri yaratmış vesaire. İşte Allah kulak vermiş, e, kulağın duyacağı e, birçok ses yaratmış. E, yani mesela bir duyum eşiği olayı bile kendi başına bir incelenmesi gereken mesela. Hani biz çok üstün varlıklarız mesela, eşrefi mahlukuz diyoruz değil mi? Yani yaratılmışların en şerefsiz ama buradaki asıldaki nokta ruhumuzun o kadar yükselebiliyor olması. Yani yoksa bir köpek bile bizden üstün mesela oradan baktığımızda, çünkü duyum eşiği onun daha yüksek. Biz mesela onun kadar duyum eşiğine sahip değiliz. E, efendim bir çita kadar hiçbirimiz koşturamayız. İşte balıklar gibi denizde yüzemeyiz. Bakın bir sürü özelliğimiz yok. Peki bizi eşrefi mahluk yapan ne? Bizi eşrefi mahluk yapan ruhumuz. Yani ruhumuzu yükselttiğimizde, işte asıl hani o bendeki beni çözdüğümüzde, o içimizdeki ruhu ve yüreği bulduğumuzda, kalbimizdeki asıl olması gerekeni bulduğumuzda e, ve bunun da yani bunca güzelliği yaratan, işte efendime söyleyeyim hani dediğim gibi e, gözünü yaratıp ona bir evren veren, renkler veren, e, bunun görebileceği her türlü mekanı açan, işte kokudan tutun, kulaktan tutun, e, konuşmadan tutun vesaire vesaire. Yani bunları her şeyi yaratan Allah Celle Celaluhu bunları e, sahipsiz bırakması mümkün mü? Yahut işte dünyada işte sahipsiz bırakması mümkün mü derken hemen topu karşı tarafa atmak durumunda kalıyoruz. O karşı taraf ne? Ahiret. Yani bakın Allah Celle Celaluhu bir denge yaratmış.
Aslında dünya bir kefesi düşünün. Terazinin bir kefesi, ahiret e, terazinin diğer kefesi. Şimdi buradan okuduğumuzda bir tarafı bir ayak e, kalırdı eğer ahiret olmamış olsaydı. Hakeza dünyada binlerce adaletsizlik var, yanlışlar var, şunlar var, bunlar var. Yani bunlar için bir mahkeme-i kübra, yani çok büyük bir mahkeme olması gerekiyor. Yani bunca şeyi yaratan Allah onu düşünmemiş ya onu yaratmamış ol, olmaması mümkün değil. Yani de, dehşet korkunç bir şey. Eğer insan da ahiret inancının olmaması da dehşet korkunç bir durum aslında. Yoksa insan bunca latifesini, bunca duygusunu, bunca üzüntüsünü, bunca e, haksızlığa kalışını belki de nasıl e, düzenleyebilir, kendi iç aleminde oturtabilir ve huzurlu ve sükunetli bir hayat yaşayabilirdi. Yani ne yapıyoruz mesela? Diyoruz ki işte ah mahşere kaldı diyoruz, değil mi? Ne yapıyoruz? Mahşere bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? Ahirete bırakıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Rabbim hakkım senindir diyoruz. Allah'a havale ediyoruz. Bakın hepsi bunların kendi başına büyük bir düzen. Yani bu düzeni idrak edebilmeleri için tüm gücünüzle bunu anlatmaya çalışmanız gerekiyor ki inşallah bu insanları kazanasınız. Artı e, gerçekten dünyalarını ve ahiretlerini kurtarasınız. Yani bir insanın deist olarak yaşaması kendine zulümdür. Gerçekten kendine zulümdür. Aslında farkında değil. Yani bir insanın yahut, yahut ateist olması, yani e, düşünebiliyor musunuz? Çürüyüp ölüp gideceklerine inanıyorlar. Yani çürüyeceklerine inanıyorlar. Ne kadar dehşet bir şey aslında. Yani e, yok olacaklarına inanıyorlar. Ya yok olacaktın da niye yarattı o zaman? İnsan bu soruyu sorar kendine evveli baştan, değil mi? Yani bu kadar şeyi niye verdi bize Rabbi Zülcelal? Hani madem e, hadi deist diyor, atı Allah'a inanıyor. E Allah'a inanıyorsa o zaman niye verdi Allah ya? Yani niye bu gözü verdi bize? Niye bu kulağı verdi? Niye bu muhakemeyi verdi? Niye bu akıl gücünü verdi bize? Bu kalbi niye verdi bize ya? Bu kalp ne işe yarıyor? Sadece bu kalp kan mı pompalıyor? Değil. İşte bunları böyle birebir tek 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 anlatmak gerekiyor bu çocuklara ki e, bu çocuklar hayata geliş gayelerini ve buradaki duruş gayelerini, buradaki bulunma gayelerini anlasınlar ve işte asıl iman orada başlıyor. İman noktası orada başlıyor. Yani bu daha imana giriş aşaması. Bunları kabul etmek. Yani biz mesela değil mi, ahirete iman etmedin mi? İşte iman etmemiş oluyorsun. Bitti. Yani hani iman etmemiş biri. Bunlar daha imanın aşamaları yani. İlk, ilk başlama aşamaları. Yani dönüp baksanız mesela <laughs> biz serçe kuşu kadar bile bir kabiliyete sahip değiliz aslında biz. Mesela serçe kuşu kendi şeyinin hacminin, kendi büyüklüğünün dört katını yiyor. Yani bunu alabilme kapasitesine sahip. Bizde o bile yok. Mesela biz kendi ağırlığımızın dört katını yesek Allah muhafaza ne oluruz? Yani böyle bir sindirim sistemimiz de yok. Yani o zaman ne hadise ne yani? Hani o zaman insan ne?
Yani insan nedir? İşte insanı insan yapan kalbindekidir. İnsanı insan yapan ruhudur. İnsanı insan yapan yüreğindeki Rabbini bulmasıdır. Allah'a ulaşmasıdır. İnsan böyle eşrefi mahluk olur. Hani diğer türlü üstünlükler, fiziksel üstünlükler vesaire, yani bir aslan bizi anında alt eder. Değil mi? Bitti yani. İşte ama oradaki işte insanın aklıdır. Ve bunu nasıl yöneteceği ve bunları nasıl kullanacağı. İşte bize bunun rehberi olarak Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Yani Kur'an-ı Kerim işte bizim kalbimizin kitabı aslında. Bunu çocuklara, bunu gençlere anlatabilirsek işte o zaman biiznillah bu çocuklar bunu idrak edip gerçekten İslam'ı yaşamaya başlarlar inşallah Teala.